Merhaba sevgili arkadaşlarımız. Nasılsınız? Şimdi ne oluyor? Şimdi Kasım ayının astrolojik durumuna bakıyoruz. Koçlarla mı başlayalım? Peki koçlarla başlayalım. Ondan sonra efendim aslan gelsin, sonra yay gelsin. Ondan sonra da balıklara geçeceğim. Su grubuna. Şimdi ateş grubundan başlıyoruz koçlarla. Hadi bakalım. Koç burcu arkadaşlarımız için Kasım ayının etkileri nelerdir, hediyeleri nelerdir diye soralım. Bakalım koçlara Kasım hangi hediyelerle geliyormuş, bir ona bir bakalım efendim diyoruz. Ondan sonra koçlar için ha, buyurun, buyurun. Devlet makamlarıyla, bir otoriteyle görüşmeleriniz olabilir. Efendime söyleyeyim, ya da kendinizi böyle çok başarılı ve otoriter bulabilirmişsiniz yani. Öyle de diyor olabilir. İmparator güçtür. Resmi makamlardaki kişilerdir ya da kendi fabrika ayarlarınıza dönmüşsünüz demektir. Eski gücünüzü, kudretinizi kazanmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bayağı bir sıkıntılı devrelerden geçtik. Hepimiz çok yorulduk. Ama buyurunuz, bakın, o hep büyük arkananın kağıtları çıktı. Bakın ve de koçlara, ah, işte buyurun. Koça yakışır bir kağıt daha. Şimdi sevgili koçlar, dediğim gibi Kasım ayının başında resmi makamlarla, e, yüksek ünvanlı kişilerle, title'ı böyle kabarık olan insanlarla bir görüşmeleriniz falan da olabilir. Kendinizi de ya da gücünüzü, kuvvetinizi bulamamışsanız son zamanlarda o güç ve kuvveti kendinizde bulduğunuzu göreceksiniz. Ama bir e, ne derler, içe dönmek, e, tefekkür etmek, ben kimim, ben ne yapıyorum, ya ben nerede duruyorum diye kendinizi sorguladığınız bir zaman da olabilir. Bir meseleye büyüteç tutmak gibi böyle, ondan sonra onun ıcığını cıcığını araştırmak gibi bir şeylerin peşine düşüp ondan sonra e, o tür şeylerle de Araştırmacı bir ruh haline de girebilirsiniz. Ondan sonra haberleşmeler, işte e, efendim telgraflar, telefonlar, bakınız yani haberleşme okları, G S M'ler, telefon almalar, şunlar bunlar, o tür şeylerle uğraşmak da var. Haberler gelecek, bir takım insanlardan mesajlar alacaksınız falan. Yani bir de hızlanmış bir etkileşimde başlayacak demektir. Mesela uzun zamandır görüşmediğiniz insanlar, haber beklediğiniz yerlerden haberlerin gelmesi. Yani bir takım şeyler e, harekete geçiyor, tamam mı? Hızlanıyor. Ve de işte size anlatıyor dediğim de bu. Demek ki bir Mars'ın etkisi altında kalmak var. Mars'ta işte kavga, dövüş, ateşli şeyler falan. Bazıları da sizin damarınıza basıp sizi böyle tahrik edip, manipüle edip hadi gel bakalım şu ringi bir çık da bir görelim boyunun posunun ölçüsünü diye size böyle bir şeyin içine çekmeye çalışan, kavganın, dövüşün içine çekmeye çalışan insanlar da olabilir. Bu e, manipülatif insanları gözünün bebeğinden tanıyacaksınız yani. Bu Kasım ayının sonlarına doğru bunlarla bir yüzleşme yaşama durumunuz var. Ee, böyle sevgili koçlar. Bilmem anlatabildim mi efendim. Gelelim şimdi nedir? E, Mesnevimize bir soralım bakalım. Mesnevi ne diyormuş? Nerede Mesnevimiz? Koç burcu arkadaşlarımıza Mesnevimiz ne cevap veriyormuş bir bakalım. Koç burcuna Kasım ayında ne dersin? Ee, nereden gelmişse yine oraya varır diyor. Şöyle. Tamam mı? Nereden gelmişse yine oraya varır diyor. Bir de efendim işaret kartlarına bakıyoruz. Koçlar için neler söylermiş? Koçlar için neler söylüyor? Haydi bakalım. Koçlar, koçlar. Koçlar için neler söylüyor? İşaret kartlarımız. Ha, bağımlılıklar. Bağımlılıklar kartı çıktı. Ne diyor bağımlılıklarda? Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol diyor. Yani bir insana bağımlıysan Ona sırf alıştığın için diyor mutsuzluğa razı mı oluyorsun, bir bak bakalım diyor. Yani bırakamadığın kişide ne var, ne gibi hasletler var, ne sebepten bırakamıyorsun? Bağımlı mısın yoksa seviyor musun diyor. Evet, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalınız sevgili koçlar. Sağlıklı, güzel bir Kasım ayı yaşamanızı Allah nasip etsin diyorum.